Ali yemek sırasında baştan
On elini çekin.
beşinci ve sondan beşinci ise bu yemek sırasında kaç kişi vardır? Çözüm. Aslında bu soru çok kolay. Önce bir sıra çiziyoruz. Bu birinci öğrencimiz olsun, kişi olsun. Eğer Ali baştan beşinci ise ve sondan da beşinci ise, Ali baştan beşinci ise bu arada beş kişi vardır. Sondan da beşinci ise beş kişi vardır. Ama Ali'yi iki kez aldık. Ne yapıyoruz? beş ile beş topluyoruz. on. Ali iki kez aldığımız için ondan bir çıkarıyoruz. dokuz. Tamam.